Yani yıllarca bu işin içindeyim aslında, bana çok hafif geliyor. Yani elli kilo, yüz kilo da olsa ben gene yaparım, rahatlıkla yaparım yani. Çünkü ben çoğu zaman e, bu işin içindeyim yani. Zamanım hep bu işte geçiyor aslında. Rahat geliyor yani. Paylaştığım zaman çoğu yabancı ilgisini çekiyor videolarım. İstiyorlar, videolarımı istiyorlar. Ben onlara gönderiyorum, paylaşıyorlar. Yani çok ilgi görüyorlar. Türkiye'ye göre yabancı daha çok izliyor. Ve ben buna çok mutluyum yani, çok sevinçliyim ben. Aslında hani spor da yapıyorum ayrıca, ben e, futbolda oynuyorum, e, bisiklet de sürüyorum. Yani evim uzak olduğu için sürekli bisikletle gidip geldiğim için hani o da bir yana ekstra bir spor oluyor aslında. O yüzden e, bu iş bana ağır gelmiyor, yani hafif geliyor. İnsanlar bana diyor canlı yayın falan yap, ben onu da yapmıyorum. Kimsede bir talebim de yok. Ben eğlence amaçlı çekiyorum yani. Güldüğü zaman ben de gülüyorum. Ben de onlar sevindiği zaman ben de seviniyorum yani. Ne mutlu bana yani.